Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Cumanızı tebrik ediyorum. Kalbimiz ve gönlümüz huzur ve saadetle dolsun inşallah. Peygamber Efendimizin, Ehli Beyt'in, Ashab-ı Kiram Hazaratının ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazaratının ve şehitlerimizin ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın ve milletimizin muhafazasına, her türlü musibet ve iptilalardan kurtulup selamet ve afiyete vesile olması dua ve niyazıyla bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, hadis alimleri İslam dininin özünü anlamak için 5 hadisi şerifin yeterli olduğunu söylemektedirler. Bu 5 hadisin İslam'ın özünü ve mahiyetini tam manasıyla aksettirmeye yeter diyorlar hadis alimleri. Bugünkü sohbetimizde inşallah bu hadis-i şeriflerden bahsetmek istiyorum. Özellikle bunlardan birinci hadis-i şeriften daha geniş bahsetmeyi arzu ediyorum. O birinci hadis-i şerif şu. Önce hadis-i şerifleri beyan edeceğim, zikredeceğim. Daha sonra da inşallah bu birinci hadis-i şerif üzerinde biraz daha yoğun duracağız inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem el halalu beyinun vel haramu beyinun ve beynehuma müştebihatun la ya'lemuhunne kesirun minen nas femen itteka şubuhat istebra lidinihi ve ırzihi diye devam ediyor muhterem kardeşlerim. Hadis-i şerifin manasını kısaca arz edeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Helal olan şeyler belli, haram olan şeyler de bellidir. Bu ikisinin arasında halkın birçoğunun helal mi, haram mı olduğunu bilmediği şüpheli konular vardır.
Şüpheli konulardan her kim sakınırsa, korunursa dinini ve ırzını korumuş olur. Şüpheli konulardan sakınmayanlar ise gitgide harama dalarlar. Tıpkı sürüsünü başkasına ait bir arazinin etrafında otlatan çoban gibi ki onun bu araziye girme tehlikesi vardır. Dikkat edin, her bir padişahın girilmesi yasak bir arazisi vardır. Unutmayın ki Allah'ın yasak arazisi de haram kıldığı şeylerdir. Şunu iyi bilin ki insan vücudunda küçücük bir et parçası vardır. Eğer bu et parçası iyi olursa bütün vücut iyi olur. Eğer o et parçası bozulursa bütün vücut bozulur. İşte bu et parçası kalptir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerif İslam'ın özünü anlatan birinci hadis-i şerifti. Diğerlerini de kısaca belirttikten sonra birinci hadis-i şerifin izahına geçeceğim inşallah. İkinci hadis-i şerif de yani İslam'ın özünü ortaya koyan o beş hadisten ikincisi de İnnemel amalu bin niyat diye devam eden hadis-i şeriftir. Böyle başlayan meşhur hadis-i şeriftir. Meali şöyledir. Ameller, davranışlar niyetlere göre değer kazanır. Herkes ancak niyetine göre davranışlarının karşılığını görür. Kimin niyeti Allah'a ve Resulüne varmak, onlara hicret etmekse eline geçecek sevap da Allah'a ve Resulüne hicret etmek sevabıdır. Kim de ele geçireceği bir dünyalığa veya evleneceği bir kadına kavuşmak için yola çıkmışsa, yani niyeti buysa, onun hicreti de hicret ettiği maksada yönelmiş olur. Yani dünyalığa veya o kadına ulaşmış olur, onu elde etmiş olur. Üçüncü hadis-i şerifimiz de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem min husni islamil mer'i terkuhu ma la yanihi buyuruyor. Kişinin kendisini ilgilendirmeyen işleri bırakması iyi Müslüman olduğunu gösterir. Yani insana faydası olmayan şeyleri bir Müslümanın terk etmesi gerekiyor muhterem kardeşlerim. İslam'ın özünü teşkil eden hadislerden dördüncüsü de İzhet fit dünya yuhibbukallahu vezhet fîmâ inden nas yuhibbuken nas buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu dünyaya iltifat etmemekle ilgili, dünyayı kalbe koymamakla ilgili bir hadis-i şeriftir. Dünyaya iltifat etmek ki, yani onu kalbine koyma ki Allah seni sevsin.
İnsanların eline bakma ki halk seni sevsin hadis-i şerifidir muhterem kardeşlerim. İslam'ın özünü aksettiren 5. hadis-i şerif ki bu 5. hadis-i şerifi özellikle hadis alimlerimizden Ebu Davud bu hadisin bu 5 hadisin arasına girmesini özellikle talep ediyor, istiyor, girmeli diyor. O da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi hadis-i şerifidir. Yani sizden biriniz kendi için istediğini mümin kardeşi için de istemedikçe samimi bir mümin olamaz hadisidir. Evet, üzerlerinde düşündükçe çok derin manalar taşıdıklarını sezmeye başlayacağımız bu önemli hadis-i şerifleri hatırlattıktan sonra asıl birinci hadis-i şerifimize dönebiliriz kardeşlerim. Biraz uzunca bir hadis-i şerifti. Bazı hadis alimlerimizin yalnız başına bile, yani tek başına bile İslam'ın bütün hükümlerini bünyesinde toplayacak kadar geniş manalı bulduğunu ifade ediyorlar bu birinci hadis-i şerifimizle ilgili. Yani helal bellidir, haram bellidir, bir de bu ikisinin arasında şüpheli şeyler vardır diye başladığımız hadis-i şerifi hakikaten bütün İslam'ı kuşatan bir hadis-i şerif olarak bizlere takdim ediyorlar. Yegane tek başına bile bu hadis-i şerif bunu ifade eder buyuruyorlar muhterem kardeşlerim. Bu hadis-i şerifi ele aldığımızda Müslümanların günlük işlerini ve karşılarına çıkacak olan meseleleri üç kısma ayırdığını görüyoruz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. Bunlardan birincisi yemek içmek, yürümek, konuşmak, evlenmek gibi helal diye adlandırdığımız şeylerdir. Diğeri ise içki içmek, kumar oynamak, domuz eti yemek, zina etmek, yalan söylemek gibi haram dediğimiz davranışlardır kardeşlerim. Bir de bu iki ana maddeye giren konular ayet ve hadislerde ortaya konmuş ve kesin çizgilerle birbirinden ayrılmıştır. Yani helal ve haram çizgisi ayet ve hadislerde net olarak ortaya konmuştur. Üçüncü mesele ise şüpheli konulardır. İlk bakışta bunların helale mi yoksa harama mı girdiği açıkça bilinemez. Zira din bu konuda bir hüküm getirmemiştir. Bu sebepledir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz halkın birçoğunun bunları bilemeyeceğini söylemiştir. Dolayısıyla bunları alimler bilinen konulara kıyas ederek, bazen içtihatlar yaparak bunları açıklığa kavuştururlar muhterem kardeşlerim.
Aslında şüpheli konuların bilinmesine iyi bir insanın vicdanı ve gönlü de ışık tutar kardeşlerim. Yani şüpheli konuları anlamak için iyi bir insanın vicdan ve gönlü buna yardımcı olur, ışık tutar. Bu duruma işaret ederek Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz "Da ma yuribuke ila ma la yuribuk" buyurmuştur. Yani sana şüpheli gelen şeyi bırak, şüphe vermeyene bak buyurmuştur. Dolayısıyla vicdanımıza danıştığımızda, kalbimize danıştığımızda eğer bir şey bize şüpheli gibi geliyorsa onu terk etmemiz gerekiyor kardeşlerim. Birinci hadis-i şerifimize dönersek, yani el halalu beyyunun vel haramu beyyunun, helal bellidir, haram bellidir. Bir de bu ikisinin arasında şüpheli şeyler vardır hadisine dönersek, orada Resulullah Efendimiz tehlikeli bir bölgeden bahsetmiştir. Haramlar bölgesi ile helaller bölgesi arasında yer alan şüpheli konular bölgesine girmenin tehlikeli olduğunu ifade buyurmuştur, belirtmiştir. Burada dolaşmayı alışkanlık haline getiren kimselerin başına gelebilecekleri de şöyle dile getirmiştir. Bu kimseler zamanla şüpheli konular bölgesinin tehlikesini unutarak gide gide kesin surette yasaklanmış bölgelere kadar yaklaşabilirler buyurmuştur. Ve sonunda kendilerini yasakların içinde buluverirler bu insanlar buyurmuştur. İşte o zaman bu şahıslar her şeyden önce Müslümanlar arasındaki yerlerini, itibarlarını, değerlerini kaybederler. Halkın diline düşerek rezili rüsvay olurlar. Namus ve haysiyetlerini yitirirler. Tabi bundan daha kötüsü kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın rızasını kaybetmek suretiyle bu kimseler perişan olurlar. İşte Efendimiz bu şüpheli şeyler bölgesinden uzak duran kimse dinini ve ırzını korumuş olur derken bu duruma işaret etmektedir. Şüpheli konular deyince hatıra sadece helalle haram arasında bulunan mekruhlar gelmemelidir kardeşlerim. Gerçi mekruh, zifiri karanlık demek olan haram bölgesine yaklaşıldığını belirten sisli bir sahadır, bulutlu bir sahadır, bulanık bir sahadır. Sisli havada yürümeye devam eden kimse içinde bulunduğu şartları zamanla normal zanneder ve farkında olmadan kendini karanlıklar içinde buluverir. Karanlıklara dalma küstahlığını göstermiş olur.
Mekruhtan bir önceki bölgenin adı da helaldir kardeşlerim. Bir şey helaldir diye de onu aşırı surette yapmak, o da dinen sakıncalıdır. Yani nasıl olsa helal diye onu aşırı surette yapmak doğru bulunmamıştır. Aşırı helal alışkanlığı da insanın sonunda mekruh sahaya yaklaştırır. Zira helal de olsa bir şeyin fazlaca kullanılması o şeyin yeterinden fazla temin edilmesini gerektirir. Çünkü fazla olduğu için fazla temin etmeye ihtiyaç hissettirir. Bu da insanı oyalar, meşgul eder. Onu ahiret hazırlamaktan çok dünya ile meşgul olmaya zorlar kardeşlerim. Dolayısıyla helalin fazlasından da ne yapmak lazım? Aşırısından da kaçınmak icap ediyor. Çünkü bu onu elde etmek, temin etmek maksadıyla büyük bir uğraş ve gayreti, çabayı gerekli kılıyor. Bu da dünya ile meşguliyeti artırıp ahiret azığını azaltmaya vesile oluyor kardeşlerim. Anlaşılması pek de kolay olmayan bu karmaşık konuyu, yani helal haram konusunu Resul-i Ekrem Efendimiz kendini dinleyenlerin çok iyi bildiği bir misalle anlaşılır hale getirmiştir. Malumunuz Arap melikleri kendi hayvanlarına tahsis ettikleri o koruya ve otluğa başkalarını yaklaştırmaz. Yaklaşmaya cesaret edenleri de şiddetle cezalandırırlardı. Araplarda, Arap meliklerinde böyle bir adet vardı, böyle bir uygulama vardı. İster cezadan korktuğu için olsun, isterse melike olan saygılarından ötürü olsun, kanun ve nizama saygılı olanlar bu yasak bölgeye hayvanlarını yaklaştırmazlardı muhterem kardeşlerim. Meseleyi her seviyedeki insanın rahatça kavrayabileceği ölçüde açıklığa kavuşturduktan sonra Nebi-i Muhterem Efendimiz Allah'ın da bir yasak arazisi bulunduğunu ve bu arazinin onun haram kıldığı şeylerden ibaret olduğunu söylemektedir bu ifadeleriyle. Şu halde insanın hedefi Allah'ın rızasını kazanmak olmalıdır. Onun sevgisini kaybetmenin yanı sıra bir de cezaya çarptırılmak korkusuyla haramlardan uzak durmalı. Yapılması emredilen vazifeleri elinden geldiğince yapmaya gayret etmelidir. Hadis-i şerifin sonunda muhterem kardeşlerim, Ela ve inne fil cesedi mudgaten iza salahat salahal cesedu kulluhu ve iza fesedet fesedel cesedu kulluhu buyurulmuştu hatırladığınız üzere. Hadis-i şerifin sonunda kalbin önemi anlatılmaktadır, belirtilmektedir.
Kapladığı yer küçük de olsa başardığı işlerin büyük olduğu anlatılmakta ve bu sebeple onu iyileştirmenin, yani kalbi iyileştirmenin ve her bakımdan kalbin sağlığını korumanın önemi anlatılmaktadır. Açıkça söylemese bile Peygamber Efendimiz hadis-i şerifin baş tarafı ile son tarafını bir arada düşünmemizi ister gibidir aslında. Yani böyle yapıldığı takdirde kalbin sağlığını koruyabilmek için onu helal lokmayla beslemenin zorunlu olduğu kendiliğinden ortaya çıkmış oluyor kardeşlerim. Demek oluyor ki kalbin berraklığını ve safiyetini sağlayan şeylerin başında helal lokma gelir. Haram lokma ile beslenen kalp ise zamanla berraklığını yitirmeye, bulanmaya ve gittikçe kararmaya başlar. Bu ise kalbin hastalanması demektir muhterem kardeşlerim. Hastalanmış bir kalbin karalığı olduğu gibi bedene aksedeceği için, bedene sirayet edeceği için artık o beden günahların ve haramların yatağı haline gelir. Neticede sahibini felaketten felakete sürükler. Bir gün kalbin nasıl hastalanacağını anlatırken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapılan her bir günahın kalp üzerinde siyah bir nokta oluşturacağını, bu noktalar çoğaldığı zaman da simsiyah bir hal alan kalbin artık vazifesini yapamaz hale geleceğini ifade buyurmuşlardır. Kalbin sağlığını korumanın, onu huzura kavuşturmanın tabi yolunu da aramamız gerekiyor. Bunun yolu nedir? Kalbi huzura kavuşturmanın yolu ve çaresini onu icat eden ulu sanatkar, yani Cenab-ı Hak bizlere gösteriyor ve buyuruyor ki: Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Şunu iyi bilin ki kalpler ancak Allah'ı zikrederek huzura kavuşur, saadete kavuşur, itminana kavuşur buyuruyor. Allah adıyla sakinleşip uslanan gönül, vücut ülkesinin yegane sultanı olduğu için emri altındaki bütün varlıklara kısaca ellere, ayaklara, dillere, dudaklara, gözlere, kulaklara isabetli emirler verir. Başarılı bir hükümdar olur. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insan vücudundaki küçücük et parçası diye ifade buyurduğu kalp ile davranışlarımıza yön veren aklı kastettiği, onun iyiliği sözüyle de, yani kalbin iyiliği sözüyle de sağlam bir anlayış ve mükemmel bir düşünceyi dikkate aldığı sezilmektedir muhterem kardeşlerim.
Netice olarak hadis-i şerif bizi din konusunda dikkatli ve titiz olmaya, şüpheli şeylerden uzak durmaya, böylece hak ve halk gözünde, insanlar gözünde kötü bir mevkiye düşmemeye, iyi ve isabetli işler yapabilmek için akıl ve düşünceyi manevi hastalıklardan korumaya teşvik etmektedir. Sahabi Atiye bin Urve Es-Sadi radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bir kul günaha girerim korkusuyla yapılması sakıncalı olmayan bazı şeylerden bile sakınmadıkça Allah'a üstün saygı duyanlar, onu incitmekten çekinenler seviyesine çıkamaz buyurmaktadır. Yani takvalı olamaz buyurmaktadır. Biz Müslümanlar sonu Allah'a varan seçkin bir yolun yolcularıyız. Cennetin burcu burcu kokusunu duyarak yürüdüğümüz bu yolda yalnız olmadığımızın, meleklerle birlikte yolculuk ettiğimizin farkındayız. Yani kiramen katibin sürekli bizlerle beraber. Üzerimizdeki ilahi kontrolü dolayısıyla her zaman hissederiz. Bu sebeple hareketlerimize çeki düzen vermek ve Yüce Mevlamızın beğenmediği davranışlardan kaçınmak zorundayız. Haram ve günah olmayan şeyleri yaparken bile ihtiyatı, yani tedbiri hiç elden bırakmamalıyız. Tereddüt ettiğimiz konularda duraklar ve işin doğrusunu öğrenmeye çalışırız. Çünkü biz elhamdülillah Müslümanız. Allah'a üstün saygı duymaya, diğer bir ifadeyle müttaki olmaya gayret ederiz. Cenab-ı Hakk'ın bizden beklediği kulluğun gereği de şüphesiz budur muhterem kardeşlerim. İnsan olarak kıymetimizi biliyorsak boşuna yaratılmadığımızı, dağ başında bir çalı olmadığımızı da düşünmek durumundayız. Midemize giren herhangi bir besinin fayda veya zararını nasıl hesaplıyorsak, bunu tartıyorsak, bunları nasıl kazandığımızı ve bunların manevi bakımdan bir zarar olup olmadığını da göz önüne almalıyız. Her an meleklerle beraber yürüdüğümüzü, her hareketimizin adeta gizli bir kamera ile kaydedildiğini ve bu hareketlerin bir gün fayda veya zarar açısından ele alınacağını da hesaba katmalıyız.
Hazreti Ömer'in müttaki oğlu, takva sahibi oğlu ve Peygamber Efendimizin seçkin sahabisi Abdullah İbni Ömer'in çok değerli bir sözü vardır kardeşlerim. Der ki, bir kul gönlünün şüphelendiği bir işi bırakmadıkça gerçek takvaya ulaşamaz. Yani Allah'a üstün saygı duyanlar seviyesine çıkamaz buyuruyor. Şimdi size her yönüyle bize örnek olan sahabi efendilerimizden birinin gönlünü bulandıran bir sözü araştırıp gün ışığına çıkarmak için ne zahmetlere katlandığını anlatmak istiyorum. Efendimizin hadislerini bize ulaştıran sahabilerden bir olan Harisoğlu Ukbe, yine sahabeden bir olan Ebu İhab'ın kızı Ganiye ile evlenmişti. Bunu haber alan bir kadın, ben gelini de damadı da emzirmiştim, onlar süt kardeşidir deyince tabi ortalık karışmıştı. Bu habere canı sıkılan, üstelik bu iddiaya inanmak istemeyen Ukbe yani damat hemen kızın ailesine ve akrabalarına koşmuş. Bu kadının Ganiye'yi emzirip emzirmediğini sormuştu. Onların böyle bir şeyden haberleri olmadığını anlayınca biraz rahatlamış. Fakat içindeki şüpheyi büsbütün giderebilmek için işin dini hükmünü öğrenmek düşüncesiyle meseleyi Resul-i Ekrem Efendimiz'e açmaya karar vermiş. Günlerce süren bir yolculuğu göze alarak ta Mekke'den kalkıp Medine'ye gitmişti. Ukbe'yi dinleyen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, madem ki o kadın sizi emzirdiğini söylüyor, kız kardeşinle nasıl evlenebilirsin deyince Ukbe o kadını boşamış, kadın da bir başkasıyla evlenmişti. İlim öğrenmek ve bir işin aslını tahkik etmek için günlerce deve sırtında ve yakıcı güneş altında seyahat etmek ashab-ı kiramın özelliklerinden biriydi. Zira onlar ilmi asıl pınarından içmeye alıştıkları için şüphenin boğucu girdabında din ve vicdanların zedelenmesine dayanamazlardı muhterem kardeşlerim. Aslına bakılırsa ne erkek ne de kız tarafı bu emzirme olayını hatırlamıyordu. Ama madem ki bizzat emziren kadın böyle bir şeyin olduğunu iddia ediyordu, şüphe içinde yaşamaktansa ona inanarak bu evliliğe son vermek ve bu şüpheden kurtulmak en sağlam, en garanti ve en emin yoldu ve bu yüzden de hanımını boşamıştı kardeşlerim. Peygamber Efendimizin özel hayatında da bu şüpheli şeylerden kaçınma noktasındaki titizliğin pek çok örnekleri vardır. Bilindiği üzere peygamberler ve onların aile fertleri sadaka kabul etmezler ama hediyeyi kabul ederlerdi malumunuz olduğu üzere.
Bir defasında yatağının civarında bulduğu bir hurmayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zayi olmasın düşüncesiyle onu yemişti. Sonra da acaba bu hizmetkarlardan birine getirilen sadaka hurmasından mı diye içini kemiren şüphe yüzünden de sabaha kadar uyuyamamıştı kardeşlerim. Müslümanın bütün düşüncesi ve gayesi bu hayatı güzel bir son ile noktalamak olmalıdır. Ayet-i kerimede de ya eyyühellezine amenuttakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum müslimun buyruluyor. Ey iman edenler, Cenab-ı Hakk'a, onun azameti ilahiyesine yakışır bir şekilde takva üzere bir hayat yaşayın. Ölecekseniz mutlaka Müslümanlar olarak can verin buyruluyor. Yani son hedef Müslüman olarak ölebilmek. Bu hayatı güzel bir son ile noktalamak olmalı. Bir Müslümanın hedefi bu olmalı. Bunun için de bilerek veya bilmeyerek bir günah işler, sonra da Allah katındaki yerimi kaybeder miyim diye endişelenmeli ve bu düşünceyle Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi yapılması mahzurlu olmayan bazı şeylerden bile sakınmalıdır muhterem kardeşlerim. Müslümanın yegane hedefi müttaki olabilmek, yani Allah'a üstün saygı duyanlar, onu incitmekten çekinenler seviyesine yükselebilmektir. Bunun yolu da arz etmeye çalıştığım titizliği ve uyanıklığı elden bırakmamaktır. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Kalın sağlıcakla.